Arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalda yeni bir seriye başlıyorum ve bu serinin ismi Ne Nedir? Bu seride kısa bir süre içinde terminal, Git, GitHub, GitLab gibi aletlerin size ne olduğundan bahsetmeye çalışacağım. Yeni başlayan arkadaşlara ve belki bu konunun hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlar yararlı olacağını düşünüyorum. Bu videonun konusu ise terminal nedir? Birçok arkadaş abi şu terminal nedir, nasıl kullanıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz diye soruyor. Çok detayına girmeden üstünden geçerek nedir, ne amaca hizmet eder onu anlatmaya çalışacağım. Terminal dediğim şey hepimizin bilgisayarında var olan ve bizim bazı programları çalıştırmamız için kullandığımız bir alet. Terminali bash ya da shell için bir arayüz olarak düşünebilirsiniz. Aslında terminal dediğim şeyle biz bir sürü shell komutu çalıştırıyoruz. Sadece bu bize bir arayüz sağlıyor ve yazdığımız zaman interaktif görsel bir çıktı üretmemizi sağlıyor. Terminali kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Peki günlük hayatımızda terminal bizim ne işimize yarıyor? Terminal ile uzaktaki bir sunucuya bağlanıp o sunucu üzerinde işlemler yapabiliriz. Kendi bilgisayarımızda yeni dosya oluşturup dosya silebiliriz. Git ile commit yapabiliriz. NPM paketlerini yükleyebiliriz. Ya da yeni bilgisayarımıza yeni programlar yükleyip bunları kullanabiliriz. Normalde Mac'te gelen terminalin ismi terminal uygulaması. Fakat ben iTerm kullanıyorum. İkisi arasındaki farklardan da bahsedeceğim. Neden iTerm kullandığımdan da bahsedeceğim. İlk başta terminalle başlayalım. Yeni bir tane açtığımız zaman ilk başta böyle göreceğiz. Ve işte Fatih MacBook Pro bilgisayarında Acet kullanıcısıyım. İşte who am I dediğim zaman ben kimim kullanıcının ismi Acet ya da ls dediğim zaman bu klasörde neler var bana onları göster ya da pwd dediğim zaman print working directory hangi klasörde olduğumu göster gibi şeyler komutları çalışıyoruz ve çıktı alabiliyoruz. Bu normalde hemen bilgisayarınızı ilk açtığınız zaman bu şekilde bir terminal göreceksiniz Mac'te. Ben bunu tercih etmiyorum çünkü mesela şimdi bir klasörü değiştirebilmek için, başka bir klasöre geçebilmek için terminalde cd komutu kullanmanız gerekiyor. Cd desktop dediğim zaman desktop klasörüne geçtim ve ls dediğim zaman list komutuna denk geliyor. Ve içindeki screenshots, backup ve bir tane şöyle bir PNG dosyası olduğunu gösterdi. Peki ben Mac'te gelen bash'i neden kullanmıyorum da ZSH diye bir şey kullanıyorum? Çünkü mesela bir yukarı klasöre çıkalım. Şu iki nokta üstte bir yukarı klasöre çıkmamızı sağlıyor. Ve tekrar cd desktop klasörüne gitmeye çalışalım ve D'yi küçük yazalım. Bastığımız zaman böyle bir klasör yok diyor. Evet, hakikaten yok. Çünkü case sensitive, yani D'sini büyük yazmak zorundasınız. Bastığınız zaman da bu şekilde çalışıyor. Bu biraz daha böyle hayatımızı kolaylaştırmıyor. O yüzden ben ZSH tercih ediyorum. Şimdi tekrar ZSH'a geri dönelim. Vi değil, change sh dediğim zaman da şuradan şunu da ZSH'a çevirirsek ZSH'a döneceğim. Bu arada bu açılan program aslında bir text editör ve ismi Vim, VI. Ve buradan çıkış yaptığım zaman da artık benim terminalim ZSH'a geri dönecek. Böyle bir başlangıç yaptıktan sonra size iTerm göstermek istiyorum. Çünkü ben iTerm kullanıyorum. iTerm dediğimiz şey de böyle siyah bir background'la geliyor. Ve ben bunu biraz customize ettim kendi özelliklerime göre. Yeni temalar falan ekledim bunun üzerine. O yüzden böyle gayet güzel gözüküyor. Ve burada ZSH kullanıyorum dediğim gibi.
Şimdi cd desktop D'sini küçük yazdığım zaman, tab'a bastığım zaman benim için gerçek klasör ismini gösteriyor ve sonuna slash ekliyor. İki tane tab'a bastığım zaman şu klasörler olduğunu gösteriyor ve buradan bu şekilde güzel güzel gidebiliyorum. Burada ls dediğim zaman bir sürü bir şey görüyor olmamız lazım, screenshotlar ya da herhangi bir sürü dosya ismi görüyoruz. Peki neden Mac'te gelen terminal yerine iTerm kullanıyorum? Çünkü bu terminalin, daha doğrusu iTerm'in şöyle güzel özellikleri var. Ekranı ortadan ikiye bölmek, bu tarz şeyleri bölebilmek, çoklu pencere kullanmak ve şu ufak pencereyi işte buraya mesela pwd yazalım. İşte şurada başka bir tane komut çalıştırıyor olalım. Buna bu şekilde böldükten sonra Command Shift Enter'a bastığım zaman da sadece bu pencerenin büyük halini diğerlerini kaybetmeden görebiliyorum. Ve bu şekilde ortadan ikiye bölmek dediğim işlemler ise Command D ile dikey bölüyor, Command Shift D ile de yatay bölüyor. Bu şekilde istediğim her şeye bir ekranın üzerine de sahip olabiliyorum. O yüzden ben iTerm tercih ediyorum. Peki günlük hayatımızda bir terminalle neler yapabiliriz? Mesela şuradan bir yukarı klasöre çıkalım ve desktop içinde şunu şuraya bırakalım ve şunu birazcık küçültelim. Ya bunları şu şekilde yapıp şuraya bunu yan yana koyayım. Peki normalde biz terminalle neler yapabiliriz? Hemen göstereyim size birkaç tane bir şey. Mesela yeni bir tane klasör oluşturmak için make dir dedim. İsmine foo dedim. Foo diye bir klasör oluşturdum burada. Ve sonra bu klasörü silmek için de rmdir foo ya da tekrar oluşturalım. Eğer boş klasör değilse rm -r foo diyebilirim burada. Ya da mesela bilgisayarımda yeni bir program yüklemek için brew install htop diyebilirim. Ya da bir programın ismi htop. Bunu yükleyelim. Ben zaman muhtemelen yüklü olması lazım bende. Benim bilgisayarımda. Ya da tekrar noktadan ikiye bölelim. Şurada. Ya da bir server'a SSH yapabilirim. SSH işte atıyorum acet at 1.2.33.44.11 diye bir IP olduğunu varsayalım ve buradaki Acet kullanıcısıyla bir uzaktaki server'a bağlanmaya çalışabilirim. Muhtemelen böyle bir şey olmayacağı için bize şimdi sen bu şekilde bağlanamazsın diyecek ama bunu yapabilirim ya da başka bir şey açalım. Burada mesela CE diyelim. CE diye benim kısa yol var benim bilgisayarımda ve direkt GitLab'ın içine gidiyor. Burada mesela yarn komutunu çalıştırıp dependency'lerin hepsini yükleyebilirim. Ya da gdk run diye bir komut çalıştırarak GitLab Development Kit, GitLab projesini ayağa kaldırabilirim. Gerçekten günlük hayatımızda terminali bu tarz işler yapmak için kullanıyoruz. Burada tabii ki cevap almayacak. Htop is already installed dedi. Htop dediğimiz şey de şöyle bir program ve bilgisayarımızın üzerinde çalışan bütün işlemcilerin hangi ne kadar yüklere sahip olduğunu, RAM'imizin kaç gigabaytını kullandığımızı, kaç günden beri bilgisayarımız açık olduğunu, şu anda en çok işlemci harcayan %104 ile Webpack Dev Server harcıyormuş. Evet, şu anda CPU'ya göre sıralarsam şu anda en çok CPU harcayan ScreenFlow Application'ıymış gibi şeyleri buradan görebiliyoruz. RAM'imizin de 8.8 GB'ını kullanmışız 16 GB'ından. Buradan çıkış yaptığımız zaman görebiliyoruz. Aynı şekilde HTOP'u da bu yüzden kullanıyoruz. Mesela bilgisayarımızda çalışan uygulamalardan PS, process, aux, pipe, grep ile mesela GitLab diye arayalım. GitLab isimde çalışan prosesler nelermiş onu da bu şekilde görebiliyoruz. Bir sürü proses listeliyor. Ve bunlardan bir tanesinin ID'sini alıp pkill deyip ID yapıştırabiliyoruz buraya. Ve bu prosesi öldürüyor, sonlandırıyor. Gerçek hayatımızda terminali bu şekilde kullanıyoruz. Bu videonun amacı terminalde bütün komutları teker teker anlatmak olmadığı için videoyu burada bitirmek istiyorum. Bir sonraki ne nedir videosunda da Git nedir ondan bahsetmek istiyorum. Ve bir sonraki ne nedir videosunda da GitHub ve GitLab nedir onlardan bahsetmek istiyorum. Eğer sizin de bahsetmemi istediğiniz konular varsa onları aşağı komentlere yazarsanız mutlaka hepsini okuyup cevap veriyorum. Onlara değinmeye çalışırım. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone olun, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.